17 Mayıs 2017 tarihinde benim civcivlerim büyümekte. Gördüğünüz gibi tünemeye çalışıyorlar hepsi de. Bayağı da büyüdüler. Yarka haline gelmeye başladılar. Birisi de horoz amcalarının yanına tünedi. Gördüğünüz gibi horoz amcaları onları koruyor. Bunlar da yerdekiler annelerin yanına çıkmaya çalışıyorlar. Birisi annesinin sırtına çıkmış. Gördüğünüz gibi ilginç bir durum söz konusu var oluyor burada. Tabii biz içeri girdiğimiz için tüneyenlerin çoğu da yere indiler. Korktular, ürktüler biraz. Şimdi yavaş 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 annelerin yanına türemeye çalışacaklar. Ben de bunları çekmeye çalışacağım. Tabii ürktüler ışıktan. Bir anlam veremediler duruma. Bu da babaları. Baba horoz. Baba baba. Çeşit çeşit yumurta ve yumurtası hep aynı tavuk ve horozdan çıkmış değil. Değişik horoz ve tavuk yumurtaları ligorin ağırlıklı çıktılar. Diye bunlar da karman karışık olanlar. Evet, horoz amcasının, horoz babasının yanına çıkıyor. Bunlar da yavaş yavaş alıştılar artık, görüyorsunuz, tünemeye başladılar. Bunlar Kerim Hoca'nın civcivleri. Hadi çıkın bakalım. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın çıkın. Almanca'da çıkın tavuk. Çıkın. Çık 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 uç. Sen de çık yanına, annenin yanına. Annenin yanına yürü yallah. Hadi. Çık. Korkma hadi korkma. Korkma çık uç. Bu da babasının yanına güvenli bulmuş. Onlar da onun yanına çıktı. Evet, biri daha atladı. Biri daha çıktı. Yavaş yavaş bu böyle geceyi burada geçirecekler. Sizlere iyi seyirler diliyorum.